Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Değerli üyelerimiz, bugün sizlere çok fazla soru sorduğunuz bir konu hakkında bilgi paylaşmak istedim. Tohumları ne zaman ekmeniz gerektiğini veyahut da fideleri bahçeye ne zaman dikmeniz gerektiği hakkında sizlere bir bilgi paylaşmak istedim. Arkadaşlar, bu çok göreceli bir kavramdır. Örneğin benim bulunduğum bölge sert karasal iklim. Belki sizin e, soru sorduğunuz bölge Akdeniz veyahut da Ege. Şimdi ben sizlere e, Nisan ayında bahçeye dikim yapan, yapın dersem çok yanlış bir e, soru olur. Neden? Düşünün, siz Antalya'dan bu soruyu yazıyorsunuz ve sahil kesimindesiniz. Nisan ayında zaten orada ilk hasat bile yapılıyor bazen. Ama bizim bölgemizde ise Nisan ayında yeni yeni toprak ısınıyor ve yeni yeni bahçeye bizler ürünlerimizi dikmeye çalışıyoruz. Tohumlarımızı ekmeye çalışıyoruz. Hani bu konuya kendi bulunduğunuz bölgeden ki hava şartlarını göz önüne alarak ve bulunduğunuz bölgedeki ziraat mühendisleri olur veyahut da yıllardır çiftçilik yapan üreticilerimiz olur. Bunlarla bilgi alışverişi yaparak ona göre karar verebilirsiniz. Arkadaşlar, şu şekilde de anlatayım aslında. Bölgenizdeki donlar bittikten sonra, toprak donu da bittikten sonra, toprak ısındıktan ortalama on ya da on beş gün sonra açık alanda e, üretim yapabilirsiniz. Seralar için bahsetmiyorum. Sera zaten ısıtma sistemi olduğu için e, değişiyor. Kendinizi ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Ama açık alanda üretim yapacaksanız toprak donları geçtikten on on beş gün sonra açık alanda üretim yapabilirsiniz. Kısacası e, kendi bulunduğunuz bölge yapısına göre bahçeye dikim yapma e, ayarlayın arkadaşlar. Hani bizler kendi bölgemize göre, örneğin ben Kars Kağızman'da yaşıyorum. Bilindi, yani her videomda da söylüyorum neredeyse bu bölgede olduğumu ve e, halen şöyle göstereyim bakın arkadaşlar. Bahçede halen otlar bile çıkmaya başlamadı. Çünkü hava halen bulunduğumuz bölgede çok soğuk. Mesela örneğin birkaç gün önce hava tekrardan eksi beş dereceye düştü. Düşünün, bu eksi beş derecede bizler bu fide, fidelerimizi dışarıda bırakmış olsaydık ne olurdu? Hepsi soğuktan, don zararından kurumuş olacaktı. Ama bazı üreticilerim şu an açık alanda e, sahil kesimindekiler üretmeye başladı. Ve şöyle bir durum da var arkadaşlar. Antalya'nın sahil kesiminde örneğin şu an açık alanda üretim yap- yapılırken yüksek kırsal kesimlerinde halen aynı bizim gibi geç üretim yapılıyor. Hani bu dediğim gibi bunu kendi bulunduğunuz bölge şartlarına göre ayarlarsanız sizler için daha verimli bir sezon geçecektir. Aklınıza takılan sorular varsa tekrar gönderi altına yorum yapabilirsiniz. Ee, ve şunu da söylemek istiyorum. Kanalımda zaten e, çok fazla video var. Aklınıza takılan soruları isterseniz oradaki videolarda izleyerek e, cevap bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.